Aa, o pis mendebur ayakkabıları burada mı bırakmış? Bu ayakkabılar hiç tekin değil. En iyisi çöpe atmak. Ha, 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 ha. Bismillahirrahmanirrahim. Neler oluyor bana böyle? Hakan, sen şımarık bir çocuksun. Hiç büyümedin. Bunca yıl size kölelik yaptım. Ne geçti elime? Ben ona göstereceğim. Ben ona göstereceğim. O görür gününü.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Çalışıyoruz.
Aferin aferin. Çalışın ha.
Hayırdır Makbuş? Burada ne işin var?
Sen ne biçim adamsın? Ha? Hiç utanman yok mu senin?
Aa, dur. Ya...
Çocuk oyuncağın bu evlilik. Nasıl olur da son anda vazgeçersin ha?
Ya ne yapıyorsun? Dur, delirdin mi? Sakin ol.
Ee, olacağı buydu.
Ya Volkan, yangına körükle gitmesene.
Bıktım senin bu kararsızlıklarından. Yıllardır ne yaptığını bilmiyorsun oğlum,
Aa,
Ya ne oluyor burada ya?
yavrum, bilmiyorsun.
Ya teyzeciğim, burası ciddi bir iş yeri ya. Lütfen sinirlerine hakim ol.
Sus sen!
Olur.
Yazıklar olsun sana. Bunca yıl saçımı süpürge ettim. Ne geçti elime? Kocaman bir hiç. Ay! Ay!
Aa,
Tabii hep evde arkanı toplayan, her işini yapan bir hizmetçi var nasıl olsa, değil mi?
o nasıl söz Makbuş?
Ha, ben başıma gelecekleri biliyorum. Yarın öbür gün bununla el birliği yapıp beni doğru huzur evine, değil mi?
aa, aa, Makbule Hanım kendinize gelin canım lütfen. Aa.
Senin yalan dolanlarından, oyunlarından bıktım artık. Anlıyor musun? Sinsi yılan seni!
Sakin olun Makbule Hanım teyzeciğim.
Ah. Ah.
Ya Makbuş neyin var Allah aşkına ya?
Ne oldu bana? Ne işim var benim burada?
Tamam, bir sinir krizi geçirdim Makbuş. Gel otur şöyle.
Öyle mi?
Gel teyze gel, böyle otur.
Huzur evi mi bilmem ama kesin bir hastaneye gitmesi gerek bu kadın.
Dur bir Simge, şimdi sırası değil.
Merve, neden titriyorsun canım?
Sana ne be? Sanki benim ruh halim çok umurundaymış gibi. Çekilin be başımdan ikiniz de.
Aa, aa.
Ya bugün herkese ne oluyor böyle, ne oluyor? Ya burayı panayıra çevirdiniz ha.
Daha iyisin ya şimdi Makbuş.
Eh, neler diyorsun evladım? Ben bu lafları nasıl söylerim?
Sinirlerin bozuk herhalde Makbuş. Olur böyle şeyler. Nana'nın gidişine de üzüldün sanırım.
Ya.
Bu benim için ileride harika bir koz olacak. Bunak Makbuş Hanım.
Evladım en iyisi ben eve gideyim. İlaçlarımı alıp dinleneyim.
Tamam, dur bir taksi çağırayım sana, dur.
O nedir ya?
Ya neler oluyor bunlara yine? Of ya of!
Merve tamam. Ya, ya tamam, seni İtalya'ya götüreceğim. Seni İtalya'ya götüreceğim. Aa, aa, ayıp oluyor ama ya. Söz veriyorum, seni götüreceğim. Ya karıcığım bak.
Bak kalbim pırpır atıyor annenin yüzünden. Al onu İtalya'ya götür. Times Nehri'ne boğulsun.
Yavrum Times Nehri, Times Nehri Londra'da.
Londra'ya götür o zaman. Bana ne ya?
Ama Merve yeter ama. Ayıp oluyor.
Ah, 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 ah. Volkan, ne oldu bana?
Dur bir dakika. Bana bak Selman Efendi. Bu şirkette birine kaset çıkarılacaksa o benim, anladın mı? Allah'ın dağlısı.
<clears throat> Sen nasıl konuşuyorsun patronla? Ekrüt.
<laughs> Güleyim bari, patronmuş. Tuzluyum da korkma.
Volkan kendine gel.
Hadi oradan süs güzeli, estetik budalası seni.
<gasps> Ya ne oluyor herkese böyle? Volkan gerçekten ayıp oluyor ama artık.
Patron yalakalığı yapmasın gel. Bu kim kaset çıkarma kim be? Ben yıllardır benim düşünü kurduğum bir şey bu ya. Ben yakışıklıyım, karizmatiyim, sesim çok iyi. Al sana şarkım da var. Ha, ben ona küsmeli, kara kin gütmeli, perdeyi üstüne örtmeliyim. O kapıma gelip yalvarıp ağlarken aşkı içimde öğütmeliyim. İşte şarkı ha. Öyle çıstaka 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 diye olmuyor bu işler ha. Çıstak da çıstak. Kitleleri peşimden sürükleyebilirim ben. Öyle bir karizma var bende, öyle değil mi?
Evet evet öyle.
Oh.
Ha, ee, sen, sen silik bir tipsin. Sesin de çok kötü, anladın mı? Ha, ezik, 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 çıstak da çıstak, ezik, ezik, çıstak da çıstak.
Seni kovuyorum, anlıyorsun mu? Çok ileri gittin.
Hadi oradan be!
Bittin sen.
Ha! Ne oldu bana böyle?
Bilmem.
Kalbim neden böyle çarpıyor Merve? Ha?
Ne oldu?
Gelin buraya gelin. Kaçmayın. Ellerinizi tek tek kopartacağım sizi.
Çabuk.
Aa! Aa!
Aç şu kapıyı aç.
Ay neden öyle damarına bastın Volkan ya?
Sizinle görüşeceğim ben, biliyorsun mu?
Ben,
Delirttin adamı.
Sana, sana diyorum, biliyorsun mu beni?
ben ne dediğimin farkında mıyım?
Bana bak. Bana kimse kötü şarkıcı diyemez, biliyorsun mu? Ben sizin patronunuzum. İsteseniz de istemeseniz de bana o kaseti yapacaksınız. Yoksa hepinizi kovarım.
Binali Bey de bu kaset işine karşı
Aç şu kapıyı aç.
Ne doğru.
Selman Bey.
Başlatma şimdi Binali'sinden. Ben ne diyorsam o olacak. Ben bir numaralı türkücüyüm be. Siz sesten ne anlarsınız be? Ha?
Haklısınız Selman Bey. Lütfen biraz sakin olun lütfen.
Kes! Dizini söyle. Düzül! Beni aşağılamanıza daha fazla göz yummayacağım. Şehirde süperler sizi. Ya, ya siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Ben ne dersem onu yapacaksınız. Ben buranın yöneticisiyim, yöneticisi. Beğenmeyen gider. Anladınız mı beni? Bana kaset yapacaksınız. İtiraz istemiyorum. Çıstakta çıstak, çıstakta çıstak, çıstakta çıstak, çıstakta çıstak. Hadi gelin bizim köye geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gelin bizim köye geri dönelim. Aferin. Fadime'nin düğününde halay çekelim. Tempo! Hop, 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 hop. Hadi gelin bizim köye geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gelin bizim köye geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim. Gel bakayım. Hadi gelin bizim köye geri dönelim.
Ya, ya bırak, ya bıraksana.
Fadime'nin düğününde halay çekelim.
Allah Allah.
Hadi gelin bizim köye geri dönelim.
Ah, ah. Uh.
Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gelin bizim köye geri dönelim. Tempo tut. Hop hop.
Ya yeter.
Ay.
Yeter.
Ne oldu bana böyle ya?
Bıktım türküden halaydan. İş yerimizin karizması yerle bir oldu ya.
Canım yukarılarda üşütürsün, aşağı in sen biraz.
İyi ki senin kadar çirkin değilim tatlım. Herhalde etrafımdaki tüm aynaları kırardım.
Volkan bana ne dedi duydun mu? Allah'ın çırpı bacaklısı.
Simge, kendine gel hayatım.
Of sussana be. Kala kala sana kaldım zaten sinirim bozuluyor. Ben petrol şeyhlerine, prenslere, Hollywood aktörlerine layığım aslında. Ah, ah. Dünya bu güzelliğimin ve asaletimin farkına varacak mı acaba?
Ha.
Simge Hanım bacım, iyi misin sen?
Kalk şuradan. Benim o modellerden ne eksiğim var? Şu hale bak ya. Artık marka bile giyemiyorum. Normalde bu ayakkabıları onların hizmetçileri bile giymiyor.
Bugün herkesin içi dışına vurmuş gibi.
Ne oldu bana böyle?
Hmm.
Yani sanki böyle üzerimden büyük bir ağırlık kalkmış gibi.
Ay.
Bir teklifim var. Ne olduysa hepimize bir anda bir şeyler oldu.
Hı hı.
İyisi mi hepimiz olanları unutalım ve bugünü hiç yaşanmamış sayalım. Ne dersiniz?
Galiba en doğrusu da bu.
Hı hı.
Ben eve gidip şöyle ılık bir duş almak istiyorum.
Hadi kocacığım gidelim. Aa. Ay sanki kendini az yapmadın.
Tamam hadi, hadi çıkalım.
Ay.
Siz de amma meraklıymışsınız kaset yapmaya.
Vallahi siz de dansa var mısınız yarışmasına katılsanız birinci olursunuz vallahi, biliyorsun mu? <laughs>
Aman çok komik.
Ay, ne var canım?
<laughs>